Fettahlık Konağı.
Devletin ileri gelenleri, Siverek'in ileri gelenlerinden Fettahlar Konağı'ndayız. Yani Fettahların konağındayız. Burada zaten her şey, herkes birbirleriyle akraba. Hatta Devlet Bahçeli'nin Yeğenleri miydi?
Kuzenleri o.
Kuzenleri.
Kuzenleri.
Kuzenlerinin evi Fettah aşiretinin. Gördüğünüz gibi büyük bir avluyla karşılıyor. Aslında ilk önce erkek bölümünden giriş yapılıyor. Erkek bölümü de aynı şekilde çok büyük bir alan. Daha sonra o kapıdan girdiğiniz zaman taş kapıdan büyük bir avlu var. Ve burası kadın tarafı. Evin burası orijinal hali ve kaç oda vardır burada? Bir 10-15 oda vardır herhalde.
Fazla.
Belki 15'ten fazla oda vardır. Çünkü orada aileler birlikte yaşıyorlar. Annesi, oğlu, amcası, dayısı. Kadınlar girişinden giriş yapıldığında çıkıyor muyuz buradan?
Yok, öyle.
Giriş var değil mi buradan?
Evet.
Buradan dış kapı. Evet. Kadınlar girişi bu tarafa. Yani burası sokağa açılan kapı. Buradan zaten dar.
Kadınların girişi.
Aynı zamanda bu binanın ve çevresi zaten Şanlıurfa Kültür ve Tabiat Varlıkları Koruma Bölge Müdürlüğü'nün 2009 tarihinde koruma altına alınmış binalardan bir tanesi. Devam ediyoruz.
Saat 12'de abi.
Nasılsın?
Evet, ben arayayım bakayım.
İyi misin?
Evet. Geldim.
Gel buraya gel. Adın ne senin?
Evet.
Yiğit. Yiğit mi? Sen burada mı yaşıyorsun Yiğit?
Evet.
Sen kaç yaşındasın?
9.
9 yaşında Yiğit. Aynı şekilde buradan yukarıya doğru çıkılıyor.
Yazın yatma ve oturma yeri ve yazın serin olarak anlamı
Tabii, o dramlarda
Kapalı hepsi.
Kapalı. Burada da alan.
Serdar yine geldi. Abi, onu ne zaman
Evet. Hep derim zaten konaklarda yaşamak lazım diye. Yaşamasak da en azından geldik, gördük ve ziyaretimizi yaptık. Ne diyelim, bir Fettah konağından da sevgiler, saygılar. Siverek.
Allah, yerler var, gel sen.
Aa.
Asıl yerler var.
Mehmet, nereden geliyorsunuz? Neyin nesiniz? Bir bize bilgi verebilir misiniz?
He?
Bir bize